Semtte yürür namım ve adım, cat mi değil miyiz siz hesap edin, mermilemez mesafeyi. Deka sen mi? I got tekiz kekeler nam handy. Ayık ol o yüzden ne diyorum bil tavsiyem. Kovalamakla geçiyor her saniyem. Tetikler hazırda fazla kasılma. Kaşırız vallahi fazla kaşınma. We don't take bios, we put them in bios. We making money ain't making.
Gel gel gel. Amına kodumun çocuğu ya.
Daigo bekle.
Gider yine emanetlere. Emniyette konu bizimkiler, anladım farklı sizinkilerden. Durmaya niyeti kolaysa be, be, benimle denk menk değilsin. Semtte yürür namım ve adım, cat mi değil miyiz siz hesap edin, mermi s**mez mesafeyi. Deka sen mi? I got tekiz kekeler nam handy. Ayık ol o yüzden ne diyorum bil tavsiyem. Kovalamakla geçiyor her saniye. Tetikler hazırda fazla kasılma. Kaşırız vallahi fazla kaşınma. De, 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 değişik bir çarım canım. Bağımlılık yapar tadım. Sürtük güzelse sikim. Basımsa dökülür tabii ki kanı. Memurlar uyuz çünkü yok bir kanıtları. Ayıyım pis tarafımı tanıtmadım da. G B T tertemiz pırıl pırıl sıkıntı yok. Semtte yürür namım ve adım. Konuşmam boş, sevmiyorum kolpayı. Ana konusu çoğu karakolların. Hızlıyız Amazon'dan müşteri çok susmuyor telefonlar. Etiket etme amına koymayın. Beni arayan semte gelsin oradayım. Like, kra, yolumdayım çünkü her yoldayım. Her masada var as if the topic's money. I ain't no dummy but I might go dumb. Bilirler kolayca tilt olurum. Bilen bilir I don't do it for fun. Whatever the weather I'm active. Pisliyim but I'm attractive. on yedi her tür ortama adaptive like. Ra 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 ra. Canı şok olma, başlar biter mevzu alomla. Boş boş skor saymıyoruz biz değil, bizi kovalıyor rekorlar. Çift boxer tekliyse şofman benim tarz, buluruz yolu konumsal. İşler tıkırında bu konumda, yolunu az bulan canı okuldan. İşim matematiğimde değilim. Günlük kârı takıyorum sadece aylık dinleyici değil. İllegal okey legal sikimde değil. Ne, ne dersem ciddiyim. Şakada falan değil ekibim ciddi. Komik bir şakasın denk değilsin. Şakası bile saçma değil mi? Ne gerek var Scott'a götsün zaten. Ne gerek var dememi biliyor alem. Fazla merak iyi değil demediler mi geldin göreceksin madem. Tekstler maden boynum ice. Müşteri değil sivilse not nice. Kekemse yarıdan değilse yok pay. Seviyorum.
Amına koyayım aşırı doldu burası.
Allah.
Aklınıza sıçın. Aveze sağ üst kiralık dükkan var ya bir tane.
Elis bana doğru gel amına kodum çocuğu, oraya doğru değil. Adam vurduğumuz yere doğru değil.
Neredesin?
Nereye doğru geleyim?
Sağ üst kira şey satılık dükkan var ya
Elis bana doğru gel Elis.
Neredesin?
dövmeci.
Orospunun çocuğu gel.
Neredesin? Neredesin?
Dövmeci dövmeci. Dövmecinin oraya.
Lan gel amına kodum çocuğu, çıkma oraya. Orospunun evladı.
<laughs> Neredesin?
Senin ben bacını sikeyim. Bacını bacını amına kodum çocuğu.
Ne taraftasın? Ne tarafta?
Adamı vurduğumuz yerin tersine doğru koş.
Diyorum şu ananı sikim benim pili gördü. Ben öldüm kanka. Senin yapacağın işi sikim.
Ölmedin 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 ölmedin.
Aveze onları açsana. Aveze free maçta onları biz etsin.
Ölmedin. Bana, yola doğru koş, yola doğru koş.
Koştum, yoldayım zaten.
Buldum ben seni buldum.
Kanka siktir et beni, free maçta izleyek amına koyayım şunları.
Tamam.
Büyük çatışma dönüyor.
Gel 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 amına kodum çocuğu gel.
Uf.
Geri.